Selin küçücük odasında bir yandan ağlar, bir yandan ne yaptığının farkına varmadan şarkılar söylermiş. Çok çirkin bulurmuş kendini. Gazetelerdeki, annesinin dergilerindeki güzel bebek fotoğraflarıyla ve komşu kızlarıyla kıyaslarmış hep kendini. Tombul elleri, gür kaşları, kabarık siyah saçları, elleri gibi tombul ayaklarından hiç hoşlanmazmış. O çocuklar gibi güzel olmadığı için ağlar dururmuş. Bir gün üst katlarına taşınan bir misafir gelmiş evlerine. Simsiyah gözleri, bembeyaz saçları varmış küçük oğlanın. Kim bilir şimdi kim gelmiştir de ondan daha güzeldir düşüncesi ve acı tebessümüyle odasından çıkmış. Fakat Berkecan çok çirkin olduğu için Selin'le değil oyun oynamak, yan yana bile kalmak istemiyordu. Selin ve Berkecan bahçeye çıkmışlar.
Dünyada gördüğüm en güzel gözler seninkiler. Evleneceğim ben seninle.
Çekil ya, vahşi misin nesin?
Gitme. Adın ne senin? Ay sen ne güzel bir oğlansın. Görürsün bak ben seninle evleneceğim.
Berkecan hızla annesinin yanına kaçmış. Selin ise üzülerek kimseye görünmeden odasına gitmiş.
Ailesi başka bir çocuğun güzelliğini övünce de iyice kendini kötü hissedermiş. Fakat kimseye söyleyemezmiş derdini. Kaçar gidermiş odasına. Bunun üzerine Selin ağlar gibi olmuş. Periliçe oradan gitmiş. Fakat 10 yıl sonra Periliçe'nin son periliçelik gününde şatosunda otururken ona bir haber gelmiş. Bunun üstüne Periliçe hemen Selin'in konserine gitmiş.
Ay, linda amiga, que no vuelva a verte, cuerpo querido que me
Gerçekten de rüya gibi bir kız olmuş Selin.
Peña, peña sin dolor, ni dolor tan agudo como el del amor, ni dolor tan agudo como el del amor.